Sıradaki konu başlığımız paralel ışık ile aydınlatılmış, ışığı geçirmeyen küresel cisme bakan gözlemcinin gördüğü görüntü. Burada ışığı geçirmeyen küresel cisimden kastettiğimiz ay olsun. Bu paralel ışık da güneşten gelen ışık olsun. Güneşten gelen ışık uzaktan geldiği için paralel ışık gibi algılanır. Buradan gelen ışık buradaki ayın tam yarısını aydınlatırken diğer yarısı da karanlık olarak kalacaktır. Tabi ayı tamamen küresel yüzeyinin pürüzsüz olduğunu kabul edelim. Aydınlık kısmına karanlık kısmı ayıran şuradaki sınır çizgisi bir çember olarak algılanacaktır. Buna bakan gözlemci de dünyadan bakan bir kişi olsun. Gözlemcinin burada nereden baktığı büyük önem arz ediyor. Eğer ki şuradan baktığını kabul edelim. Buradan bakıyorsa bu bizim B gözlemcimiz olsun. B gözlemcisinin gördüğü görüntü şu şekilde olacaktır. Aydınlık kısımda karanlık kısmı ayıran şuradaki çembersel çizgiye tam yüzey hizasından bakılırsa orası düz bir çizgi olarak algılanacaktır. Ayın alt tarafı karanlık, arka fonda karanlık olduğu için buradaki kısmı göremeyecektir. O zaman yarım daire şeklinde bir tane aydınlık bölgeyi görür. Gözlemci eğer buradaki A noktasından baksaydı nasıl olurdu? O aydınlık kısmına karanlık kısmı ayıran şuradaki ayrım çizgisine aşağı taraftan bakarsak o zaman yukarı doğru bir kavis yaptığını görebiliriz. Bu kavisin üst tarafı aydınlık olacaktır. Aşağı tarafı karanlık olacaktır. Karanlık kısmı göremeyiz ve gördüğümüz kısım ayın hilal evresi olacaktır. Peki üst taraftaki bir tane C noktasından bakmış olsaydı gözlemcimiz ne görürdü? Bu sefer o sınır çizgisine üst taraftan bakarsak burası aşağı doğru bir tane kavis oluşturur. Üst tarafı zaten yarım daire şeklinde aydınlık. O zaman C noktasından bakan gözlemcinin gördüğü görüntü böyle olacaktır. Hadi bunu bir görsel hale getirelim. Evet, az önceki küresel cismimiz şu şekilde paralel ışık ile aydınlatılmış olsun. Paralel ışık ile aydınlatıldığı anda şöyle bir şekil olacaktır.
Üst taraf aydınlık, alt taraf karanlık olacaktır. Tabi arka fonda karanlık kısmı aynı renkte olacaktır. O zaman bu cisme tam bu hizadan bakarsak o zaman üst taraf aydınlık, aşağı taraf karanlık yarım D şeklinde gözükecektir. Bu B noktasından bakıldığı zaman gözlenen şekildir. A noktasından bu cisme biraz daha yukarıdan bakıyoruz şu şekilde. Aşağıdan bakıyoruz. Aşağıdan baktığımız zaman da hilal şeklini görürüz. Peki buradaki cisme üst taraftan baktığımız zaman da şunu görürüz arkadaşlar. Aydınlık kısım biraz daha büyük olacak şekilde tam daire değil yarım daireden biraz daha büyük bir şekilde oluşur. Gözlenmesi gereken şekilde bu olacaktır.